Evet. Trendyol'dan kargomuz geldi. D J Neo. Şimdi kutusunu açacağız ve bakacağız düzgün paketlenmiş mi, paketlenmemiş mi? Evet, şöyle bir pakette geldi. Kutuyu açtık. Hiçbir koruma falan sağa sola çarpmasın diye bir şey konulmamış. Düzensiz bir paketleme bu. Evet. Gerçekten düzensiz bir paketleme. Yani bu kadar boşluk var burada. Bu da drone'umuzun kargo esnasında sağa sola sallanması demek. Evet. Şu şekilde geldi. Şimdi burayı açıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi devam ediyoruz açmaya. Şöyle durdurayım. Evet, devam ediyoruz içinden çıkan şeylere. Evet, bir drone'umuz çıktı. Şöyle bir paket çıktı. Stickerlar. Ne olduğunu bilemedim bir şey. Evet, açmaya devam ediyoruz. Evet. Yedek iki tane pervane. Bir kablo. Veri aktarmak için. Bir tornavida. Pervaneleri söküp takmak için. Evet. Öndeki düğmemiz modları seçmek için arkadaşlar. Hemen ön tarafta. Arka tarafta açma kapama düğmesi. Bir sefer basıyoruz. Ondan sonra bir daha basıyoruz. üç saniye bekledikten sonra açılıyor. Şu an şarjı hiç yok. Şimdi birazdan, evet, bu da kablomuz. Veri kablosu. Evet arkadaşlar, birazdan e, dışarıda görüntü kalitesine bakacağız. Uçuşuna bakacağız. Sizler de sağ alt köşeden bize abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Videoların devamı gelecek. Biz bu drone'u tarihi yerlere çekmek için aldık. O yüzden.